Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Lpsem Minitsi T V kanalından Mark. Evet, bugün sizlerle muhteşem bir seti açacağız. Ve bu setimizin bu setimizin adı adı ne ya? İşte neyse. Zor, hemen hemen kutuyu tanıtalım isterseniz. Bayağı büyük değil de o kadar da değil de ama güzel. Biraz büyük ama o kadar değil. Bir kuaför seti. Gördüğünüz gibi. Bir kuaför seti. İşimiz altında kaldı. Evet, bir kuaför seti burada. Gördüğünüz gibi arkasına bakalım isterseniz. Gördüğünüz gibi Prenses Story var. Bu seti de alırsanız tavsiye ederim bu seti size. Bu set de güzel. Ben almıştım. Güzel bir set. Burada hemen Galit, Gali Trend var. Burada da malzemeler var. Gali Trend. Bende Zor Trend vardı onun ablası ama kardeşi de olduğu için sevindim. Ayna var, krem var. Bende ayna vardı. Kurutma makinesi vardı. O da Zor Trend'in çıktığı şey dedim. Bu bir birinci serimin inşallah çok heyecanlıyım. Ama o kadar da değilim çünkü bunu be- bekledim, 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 bekledim. Bir sürü bekledim. Ama şimdi açıyoruz sonunda arkadaşlar. Burada yazıyor. Kaçıncı Gali Trend'miş bu? Bayağı çok yazıyor. Okuyamıyorum. Ay, ben sayıları okuyamam arkadaşlar. otuz dokuz doksan. Evet, hemen açmaya başlayalım. Ben de elime şuradan bir makas alayım arkadaşlar. Ben de burada durayım. Durayım ben burada. Bekle bekle bekle. Evet arkadaşlar, elime makas aldım. Şimdi bu makasla hemen açacağız. Açacağız yani. Hemen şu kamerayı öne alalım. Sizin de görmenizi isterim. Burada Hasbro Stüdyosu yazıyor. Hemen açmaya başlayalım arkadaşlar. Burasını göstermeyeceğim çünkü ben görmüyorum. Ben görmüştüm bazılarını. Öyle görüyorum. Hemen açmaya başlayalım kutumuzu. Buradan açıyoruz. Kutumuzu açtık arkadaşlar. Ah, bu kadar da zor olmadı gerçekten. Aa, burada da mı bant varmış? Arkadaşlar hiç bilmiyordum burada bant olduğunu. Ben açtım sanıyordum. Özür dilerim. Ay, açılacak mı ya? Burada bant var. Evet, bant var burada. Burada bantlıymış. İki saat uğraştırıyor.
Evet arkadaşlar, burada da bant var. Arkadaşlar neden bu kadar bant veriyorlar? Arkadaşlar setimize kavuşamıyoruz. Hemen açalım. Biz buradan açtık. Açtık biz buradan. Açtık, şimdi hemen açmaya başlayalım. Ve arkadaşlar görsünüz diye biraz daha yakına getiriyorum. Hemen böyle setimizi dışarı çıkaralım arkadaşlar. Böyle gösteriyorum. Ay çok güzeller. Ay sen bende yoktun. Da yoktu. Evet, burada arkasından açabiliriz. Arka planı çok hoşuma gitti. Evet, arka plan oynuyor mu? Oynamıyormuş. Evet, burada her zamankinden çıktığı gibi. Aa, Girl Trend çok güzel. Tamam, buradan böyle bir kağıt çıkıyor. Diğer setlerde çıktığı gibi eski minişlerde. Burada da böyle katalog çıkıyor. Hemen göstereyim ben. Gördüğünüz gibi tek elle açmak zor. Evet arkadaşlar, burada eski minişleri tanıyabilirsiniz. Ve istediğiniz setleri alabilirsiniz. Ben şöyle yapayım da daha iyi görün. Gördüğünüz gibi. Şimdi tek setler, eski setleri çok seviyorum. İçimden bangır bangır geldi ya. Bunu, bu seti görmüştüm. Bu seti görmüştüm de. Bende Zoe Trend var. Minka Mark ama bu Minka Mark yok bende. Benim bende var. Bu set zaten bizde var. Gördüğünüz gibi bu set. Bu set var dedim. Bu set de var. Gösterebilirim. Bu set yok bizde. Burada tek minişler var, alabilirsiniz. Ben şunu alacağım. Diğer sefere paramı biriktirdim. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bir de hangisinden şunu alacağım. Param yeterse de artanla ilgili bunu alacağım. Diğerleri de bir de bunu alacağım. İşte bayağı alacağım ben. Paramı biriktireyim. Gideriz. <laughs> Ben giderim tabi. Evet, buradan elime gene makas alıyorum. Gördüğünüz gibi ve açmaya başlıyorum. Ses gelirse özür dileriz arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi kamerayı yere koyuyorum. Ondan ses gelebilir. Makas da yere düştü. Set de yere düştü. Her şey yere düştü arkadaşlar. Dünyanın sonu geldi. Of. Ben bunu açayım arkadaşlar. Sinir ediyor beni.
Evet arkadaşlar, bu şekilde çıktı. Ay çok tatlılar. Hemen şöyle gösterelim size. Gördüğünüz gibi böyle bir evimiz var. Bir pembe evimiz var. Burada biraz kırmızıya yakın görünebilir. Ama pembe bir ev. Burada kalplerimiz var. Gördüğünüz gibi kaydırak, sarı bir kaydırağımız var. Kalplerimiz, yeşil koltuğumuz. Hemen alt kattan başlayayım. Gördüğünüz gibi buradan, pardon arkadaşlar. Yani kutusu buralarında gibi değil tabi. Adı neymiş? Adını unuttum. Princess Story var. Princess Story. Galtrans, Galtrans, Galtrans bir eski miniş. Çok güzel. Galtrans. Kafası sallanıyor. Çok güzel bir miniş. Gibi. Burada eşyalarını tanıtayım size. Gibi burada böyle bir tırağımız var. Sivri uçlu. Sonra böyle bir kurutma makinemiz var. Kremimiz var. Gerçek gibi. Burada spreyimiz var. Bizde bunların şeyi var. Annemiz var. Daha da değişik diğer setten. Burada da bir parfümümüz var. Bunu bulamıyorsanız, bu seti alamıyorsanız, bulamıyorsanız bu kurutma makinesini, bunu da bulamıyorsanız bu seti alabilirsiniz gösterdiğim gibi. Bu seti alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu Minkamark'tan çıktı. Minkamark'ta bundan çıktı. Evet, hemen gösterelim. Onun içinde de var. Bakın ürünleri. Hemen ben şöyle bulayım size. Tanıtmıştım daha önce. Böyle bir aynası var. Gibi böyle küveti çıkıyor ama onda küvet çıkmıyor. Biliyorum. Ah, gördüğünüz gibi burada da var. Ama gerçeğini de göstermek istiyorum. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi bu bununla fark yok. Aynı ama tek renkleri farklı. Bir de tarağımız var. Bununla ama uçları farklı bunun. Kurutma makinesi. Bu da kurutma makinesi. Sadece renkleri farklı. Böyle biriktirebilirsiniz tek tek. Karışmasını, karışmasını istemiyorsanız böyle ayrı ayrı böyle böyle ayrı ayrı koyabilirsiniz. Bunlar bu bunun da hemen koyalım.
Ve arka planı çok güzel. Bunun arka planı arka planı var gördüğünüz gibi. Bu arka planı çok güzel bir arka plan. Bu set diğer setler çıkıyor. Oyun parkında çıkıyor bu set. Evet ama biz bu seti aldık ve çıktı. Gördüğünüz gibi böyle bir kaydırağımız çıkıyor. Burada kaydırabiliriz minişimize. Yani kayıyor. Şunu kaydırsak Prenses Starry'yi Starry'yi kaldır, kaydırsak daha iyi. Gördüğünüz gibi kayıyor. Neden adını prenses koymuşlar? Gerçekten prenses mi acaba? Evet, gördüğünüz gibi böyle bir setimiz oldu. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın lütfen arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bu da son setimiz oldu arkadaşlar. Um, üç hafta daha bekleyeceksiniz. Sonra da gelecek diğer setler. Ama belki az olabilir bundan daha fazla. Ama belki de üç hafta değildir. Ve görüşürüz.